Merhaba, ismim Emel İrtem. Doğuş Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Önce inşaat mühendisinin bir tanımını yapmak istiyorum. İnşaat mühendisi yaşamamız için gereksinim duyduğumuz her türlü binayı, bu bina konferans olabilir, okul olabilir, konut olabilir, stadyum olabilir ve her türlü su ve deniz yapısını, baraj olabilir, liman, kanal olabilir, her türlü ulaşım yapısını, yol, demiryolu, karayolu, metro olabilir, her türlü zemin yapısını, tünel, istinat duvarı gibi bu yapıları projelendiren ve gerçekleştiren kişidir. İnşaat mühendisi tabii ki mimarlar başta olmak üzere diğer mühendislik e, disiplinleriyle de işbirliği yapar. Bizim Doğuş Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümümüzün öne çıkan hususlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bizim bir kere çok güçlü bir akademik kadromuz var. Akademik kadromuz ulusal ve uluslararası yayınları olan, danışmanlıklar yapan, özel sektörün isteklerini, ihtiyaçlarını bilen, araştırma projeleri yapmış, halen yapmakta olan ve öğrenciyle iletişimi çok güçlü olan bir akademik kadroya sahibiz ve bizim akademik kadromuzda ki hocalar doktora yaptıkları dallardaki derslere girmektedir. Bu önemli bir ayrıcalıktır Doğuş Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü için. Diğer taraftan laboratuvarlarımız mevcut. Yapı, hidrolik ve şu an içinde bulunduğumuz geoteknik laboratuvarlarımız var. Bu laboratuvarların dışında, bu Dudullu yerleşkesinin dışında Çengelköy yerleşkemizde de bir akım dalga kanalımız var. Bu da İstanbul'daki vakıf üniversitelerinin içinde sadece bizde var. Orada lisansüstü çalışmalar ve araştırma projeleri yürütülüyor. Şu anda da bir TÜBİTAK projesi yürüyor. Bölümümüzde ÇAP ve yan dal programları var. ÇAP'ta bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, makine mühendisliği, endüstri mühendisliğinde ÇAP yapma imkanınız var. İlaveten elektrik elektronik mühendisliğinde bunlara katarsak orada da yan dal yapma imkanımız var. Dudullu O S B'nin içinde yer almamız büyük avantaj. Özellikle staj konusunda Dudullu O S B çok staj imkanları, olanakları tanıyor. Bizim bölümümüzü tercih edecek öğrencilere tavsiyem şu: matematik altyapınızı şimdiden güçlendirmenizde fayda var. Bunun dışında tanıtım günlerine gelmenizi tavsiye ediyorum. Okulun fiziki koşullarını görmenizde ve biz hocalarla sohbet etmenizde, tanışmanızda büyük yarar var. Web sayfamızı takip edebilirsiniz. Söylemek istediklerim şimdilik bu kadar.